Evet arkadaşlar, bugün çok farklı bir oyun oynuyoruz. Chuchel oynuyoruz. Chuchel. Chuchel da çok komik, e, eğlenceli bir durum. E, bunu beraber yaşayacağız. Şimdi Chuchal'da bir sürü bulmacalar var. Bulmacaları çözmeye çalışıyoruz bir nebze. Ama çok eğlenceli. Biz şu, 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 şuyuz biz.
Hı.
Göster bizi.
Evet, ama uyuyor.
Biz buyuz. Bir, tamam mı? Uyuyoruz. Bizi uyandırmamız lazım bizi. Uyandır bizi. Uyandır bizi Scotty. Hadi.
Bak.
Ha, zile bastık, şey yaptık ama müziği çaldırıyoruz ama yine de uyanmıyor. Artık Chuchal'ın nasıl bir uykusu, uyku düzeni varsa artık enteresan. Yok bak, fişi çıkarttı, sustu. Bir bulmaca var. Bu bulmacayı çözmemiz lazım.
Ne bu?
Sus dedi, attı terliği kafasına. Adama şu suyu bir içittir Yusuf. Ha. Ha. Aa. Kafasındaki şapkayı düşürdü. <laughs> Ağzından suyu içiyor, kafasından döküyor. <laughs> Evet, bir daha işledik. Şimdi o şapkayı attık kenara.
Aa!
Aa, bak içmeye başladı. Alttaki içiyor suyu.
Aa, ağzına düşecek.
İçtikçe şişti.
Ağzına düşecek.
Kim?
Çuçalı.
Kim düşecek? Aa!
Kuş.
Düşüyor. <laughs> Kuş. O nasıl bir kuş? <laughs> Ya. Aa! O, o ne? Nefes alamıyoruz.
Ağzına düştü.
Ha, nefes alamayınca uyandık. Kızacak şimdi. Ya! Beni niye uyandırıyorsunuz diyor.
Hayır. Kendisi bir uyandırdı.
Ha, gerildi mi? Ha. Aa, tam kirazımız var. Kirazımızı yiyecekken örümcek geldi aldı.
On iki.
Ne o?
Canavar.
Canavar mı bu? Ha, tamam.
Su hala orada kaldı.
Bir... Oo, su hala orada. Dur babacığım bir dakika. Güzel otur. Bir dakika.
Ayağını gel.
Heh. Heh, şimdi bizi bıraktı buraya. Aa. Kirazımız nerede? Ha, kirazımızı da bıraktı. Ee, bizi niye buraya madem götürdün, kirazımızı geri verecektin? Git al kirazı. Ha. Al dayı. O ne?
Mattan fare.
Aa, fare geldi. Bu kim? Nereden çıktı bu? Aa! <coughs> Çok komik ya. Yakala!
Hı.
Ya versene fare. Oğlum nasıl bunun bir, bir şey olması lazım ya. Bir ipucu olması bir şey. Ha, soru işareti geldi.
Ah.
Nasıl, nasıl alacağız? Bu fareden bunu nasıl kurtaracağız?
Ah. Ah. Ah.
Çaktırmadan gittik. Aa, arkasından dolaştık. Sağ, ne oldu fare?
Aldık.
Ne oldu fare?
Nerede nerede?
<laughs>
Ama geri kapacak. Geri kapacak.
Ah canavar yine ya. Ya bu canavarın derdi ne bizde Yusuf? Ha?
Oğlum buraya çok gitmem lazım. Heh.
Ha bu, bu canavarın derdi ne bizle?
Ha. Bilmiyorum. Kiraz.
Kirazı ağıstı oraya ulaşamıyoruz. Aa, ne yapacağız? Bir şekilde salla. Heh. İt, salla onu.
Ha.
E tabi kaldıramazsın ki koca ağacı, nasıl kaldıracaksın?
Kaldırmaya çalışıyorum. Ama buna tıkladım.
O zaman başka bir çözüm. O da diyor ki onu...
Aa!
Aa, bizim Chuchel karateci çıktı. Havada uçarak yakaladı Fatih Selim. <laughs> Ama kopmuyor, çok ağır. E ne olacak? Aa, kafamıza düşecek.
Kafamıza düştü.
Allah!
<laughs> Chuchel oldu artık bir pestil. <laughs> Aa, ağaç sürüklüyor.
Aa, ağacı sürüklüyor.
Oğlum nasıl bir şey ya? Aa, fare geldi.
Bay bay.
Fatih fare kapacak. Ya fare kapacak. Ayaklarımız kaldı. Eyvah.
Bak! Bak!
Aa, gel buraya. Gel buraya, getir benim faremi.
Ağacı aldı eline.
Ya bir kiraz yiyeceğiz arkadaş. Oğlum bu ne?
Bu mu? Bu değişik bir şey.
Aha.
Ben de bilmiyorum bunu.
Oğlum fil gibi bir şey bu. Burnu var baksana moruk.
File, file benzetmeye çalıştım işte.
Değil mi? Evet. Biz fare kovalıyoruz <laughs> hala. Fare gel. Aha, aa, bu hep bu yanı. Eyvah. Kiraz kaldı orada. Ne yapacağız? Bir tane tekme atalım şuna diyor.
Hayır.
Aa, yok.
Ah.
Yemez. Başka bir çözüm bulacağım. Fareye at üstüne diyor.
Hayır, farenin üstünden zıpladım.
Ha, zıpla diyor. Ha.
Ah, bak.
E zıpladık, çıktık tepesine. Şu kılını kopar onun oğlum.
Bak.
Ver lan benim kirazımı. Aa, aa gizli kapak varmış orada.
Bak. Hayır. Hayır bak. Bak.
Ona o ne?
<laughs>
<laughs> Çok eğlenceli ya. E, şimdi o zaman bunu hmm.
Tak.
Bak bana bak kardeşim. Benim şeyimi attın oraya, kirazımı. Getir o kirazı bana çabuk.
O da dans yaptı.
Aa, dedi kuyruğun üstünde durdu Yusuf. E, bunu nasıl geçeceğiz Yusuf? Gel sevgili kardeşim, bak senin içine benim kirazımı attılar. O kirazım senin içinde, lütfen onu verir misin? Hayır bu değil ya. Ben senden bunu mu istedim? Kirazımı diyorum. Dalga mı geçiyorsun benimle? Güzel de konuşmakla olmuyor Yusuf. Bunun bir şeyi olması lazım. Yukarı. Heh, sök onu.
Çıkartamıyorum çünkü yere saplar. Üf, elleri uzadı.
E, o zaman elleri uzadıysa daha iyi değil mi?
<laughs> Ay bak. Ay.
Aa, geri düzeldi. Burnunu çek şunu.
Ay bak öyle bir şey olmaz.
Aa, bir şey daha geldi onu yapınca.
Bak kaz diyor. Kaz diyor.
Bak orayı kaz benim için, orayı çıkart onu oradan.
Bak artık bunu alabiliriz.
Ha, ulan fare. Seni yaramaz fare. Senin yüzünden geldi zaten başımıza ne geldiyse. Getir şu bizim kirazımızı. Heh, şimdi çıkart. Heh, çıktı. E
Şimdi bak.
ne yapacak?
Bak.
Ha, onun ona bir tane çak.
Ne oluyor?
<laughs> Çok komik ya. Fareyi oraya at. Ha, zıpla onun üstüne. Tamam, onun üstünden de zıpla, kapağı açılsın.
On değil, on değil.
Ne oldu?
Yanlış şey yaptı.
Ama onu sen yaptırttırdın babacığım.
He.
Tak oraya tekrar. Cış.
Tamam şimdi onun üstüne çık. Farenin üstüne zıpla. Fatih Selim komik mi?
Hı hı.
Çok komik değil mi? Çık.
Going.
Ha buradaki şeye, bu tarafa tıkla Yusuf, oraya değil. Ha ona tıkla. Allahu Ekber. <laughs>
Açıldı. Hayır, hayır, hayır.
Ya fare sen yine gel buraya. Ya yine fare aldı gitti ya. Fatih Selim kız şu fareye ya.
Yeter.
<laughs> Aa, adamın kafası açılınca dünya <laughs> şey oldu.
Aa, balıklar.
Beynindekiler çıktı ortaya. <laughs> Şuraya bak ya. Çok komik yapmışlar. Hmm, aha bu ne? Gel buraya. Yakaladım. Hah, yakaladım. Ya fare bu kadar güçlü olamaz ki ya.
Ama izle bak.
Aha. Gitti. Ya fare kardeş senin amacın.
Hayır bak kurbanın üstünde zıplıyor.
Aha. Ve hop hop. <laughs> Bir şeyler diyor. Ne diyor?
Üf.
Oha ne oldu? O olmuyormuş. Başka bir seçenek bulmamız lazım. Ha, onu al. Aa, hayır alamıyorsun. Diğerine zıplama, zıplama da olmuyor.
Ah.
Aha yakala. Ah olmadı. Öyle mi yapılacak? Yakalanacak mı?
Yok.
Nasıl çözümü ne?
Nasıl olacak ki acaba?
Onu ha at onu. At onu vurmaya çalış. Heh. Ah be.
Sen bir git ya.
Ama öbür taraftan geri geliyor.
Sen bir git.
Senin yüzünden oldu zaten başımıza ne geldiyse, değil mi? Ha, bir tane daha seçenek geldi.
Aha. Al bakalım. Vur. Vur.
E bu kadar basit.
E ama yerden sekti.
İnanmıyorum. Tekrar onun kafasına. Ya kurbağa kardeş baş.
Bak, bak sinirlendi, bak şimdi kurbağayı yiyecek.
<laughs> Madem onu yiyebiliyordu, baştan niye yemedi bizi burada uğraştı?
Evet. Al kurbağa içinde.
Aha. E, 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 e.
Kafam acıdı.
E, e, e.
Kafam gitti. Kafam gitti. Al.
Aha yine kaptı. Ya fare ne kadar sıkıntılı bir adamsın arkadaş ya.
<laughs>
Ya bırak kirazımızı arkadaşım ya. Sen nasıl bir faresin ya? Hayret bir şey ya.
Fare buna binecek.
Ha.
Bak bu kuş aslında.
Aha gitti.
Kuş.
Eyvah sen de öbür kuşa bin. Nerede kuş yok mu başka?
Bak bu, bunlar kuş. Ben de buna bineceğim.
Bin ha, ha. Götür bizi. <laughs>
Yeah.
Çok komik ya.
<laughs> Kurbağaya, kurbağaya bak.
Kurbağa zıplıyor değil mi Fatih Selim?
Onlar kurbağa değil, onlar başka bir şey.
Aa bak.
Hayır, en tepeye gitmeyin.
Uçarsın. Ah geçtik süper. Aha.
Gitgide yükseliyoruz bu arada.
Ne oldu? <laughs> Şey oldu. Ee, araya girdim, baga girdim.
Bug. Bug oldu.
Hop. Yusuf ne yapıyorsun? Zıplasınlar, dur bekle. Hadi oradan geç. Geç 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 geç. Bir daha bas bas bas. Ah Yusuf ya, bir yerde geçemedin. Bekle. Şimdi. Şimdi bas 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 bas. Ah çok bastım babacığım. Heh oldu. Ya arkadaş adamlar tenis oynuyorlar, bizim başımıza bela oluyorlar ya.
Aa!
Nereye gittin?
En başa attı.
Niye?
Çünkü en tepeye çıkınca öyle oluyor. Yaratık yapıyor.
Ya canavar ya.
Evet.
Bekle, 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 bekle. Hadi. Ah. Ah bekle, bekle, bekle. Şimdi, şimdi, şimdi. Hadi hop. Geçtim be.
Uy.
Nasıl bir zor bir yer ya. Bu bölüm çok zormuş.
Yine. Aa!
Aa.
Bak buldum.
Aa. Aa. Oğlum ne yapıyorsun? Bırak, rahat bırak.
O kendisi ama başa atıyor.
Ama tamam da şey. Heh, böyle böyle geçeceksin. Şimdi oldu. Bas bas. Ke- Oğlum bir kere. Hayır orada değil. Şimdi bas. Bas.
Heh.
Hele şükür. Oğlum bu ne? Ters.
Ters.
Oo. Oğlum basma. Basma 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 bırak. Oh hele şükür.
Yaptım.
Bu ne? Virüs var ortada. Korona var. Oğlum basma, nereye gidiyorsun ya? Ne yapıyorsun? Sen de gidiyorsun gidiyorsun en yukarı.
Boom.
Koronanın altından geç.
Bas.
Ha böyle geçebiliyormuşsun işte. Bas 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 bas.
Bom.
O. <laughs>
Bom.
Güneş yuttu seni. <laughs>
Yapma. Hayır ya.
Alttan geç. Geçemiyor musun?
Böyle çok gidiyor.
Hayır bak.
Ah.
Oyunun bakı. <laughs>
Aslında öyle olur. Aa bak bulutlara çıktık. Gördün mü?
Aa bu ne? Ben alttan geçemezsin.
Bir dakika. Bu benim yüzüm arkasından. Ah. Ah.
Üstten geçmen lazım Yusuf.
Aha.
Altta değil. Aa!
Gördün mü?
Nasıl oldu?
Çünkü oradakinden yut, yuttu, oradan bak çıkarttı.
Aa! E madem bu kadar kolay, niye biz baştan beri <clears throat> uzaydayız ya?
Uzaydayız. Ama gene de yerdeyiz.
Bu nasıl iş ya? Hem uzaydayız hem yerdeyiz Fatih Selim ya. Böyle bir oyun mu olur? Hop çuçal.
Kafana boing yapmış. Hele şükür.
Huh!
Oo, bu ne?
Dev yaratık.
Aha yakaladım. Yakalamıştım. Ama adamın içine gömüldüm. Jöle gibi bir şey bu. Limon mu bu?
Hayır.
Ne? Uç! <laughs> Çok komikmiş ya. Adam bizi silkeledi, silkeledi Yusuf. <laughs> Bit gibi düştü.
Bu bölümü de geçtik.
Bu bölüme geçtik. Hele şükür ya. Aa o ne?
Aha.
Al şunu. Ver bana. Ver bana. Ver bana. Ya, versene. Ver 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 ver.
Kirazın içi, içinden bak ne çıkacak.
Aa ne çıktı?
Ve kirazın içinden bomba. Bomba.
Biz bunun için mi kapışıyorduk saatlerdir?
Yok, onu o şey yaptı. Yaratık yaptı.
Allah, canavar diyelim oğlum biz ona.
Canavar.
Yaratık demeyelim.
Canavar ya.
Oo.
Tipimi galiba almaya çalışıyoruz. Bir daha bomba.
Oğlum ne oldu bizim tipimize?
Bir daha bomba çıktı.
<laughs> Bir daha patladık. <laughs> Tamam, şimdi duralım burada.
<laughs>
Burada kalmış olalım arkadaşlar.
Burası değişikmiş.
Burası da değişikmiş. Bunu bir sonraki videoda aynı videonun devamı şeklinde çekeriz. Tamam mı? Ee, şöyle yapalım.
Bu aslında çok güzel bir bölüm.
Tamam hadi bu bölümü de bitirelim. Senin için bu bölümü de bitirelim. Çok uzun olmuş oluyor ama arkadaşlar sıkılmasın diye söyledim.
Üf, kafası değil.
Ters döndü kafası değil mi Fatih?
<laughs>
E, yakalayamıyorsun ki onu. Aa! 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 Ver şunu. Ne çıkacak Fatih'in buradan?
Bak küçük zannediyoruz kabından dev.
O ne? <laughs> Nasıl çıktı onun içinden o?
<laughs> Gözlerine bak.
Selamun aleyküm dedi. El sıkıştık değil mi adamla? Onu bana ver. Onu diyorum onu.
Bir şeyler araştırıyor.
İçeride.
Ve
Aha. Bu ne?
bak madalyayla alabiliriz.
Ha. Tamam şöyle yapalım. Bu bayağı uzun sürecek çünkü. Arkadaşlar Chuchel oynadık sizlerle beraber. Ee, çok beğendik. Çok eğlenceli. Bunu bir seri şeklinde devam edeceğiz. Eğer ki izlemeye be- beğenirseniz, beğenmeye tuşuna basarsanız, daha çok arkadaşlarınıza önerirseniz bu videonun devamını çekeceğiz.
Gözüne bak Fatih.
Burada video var, burada video var, burada video var, burada burada burada.
Burada var.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.